Usta ölmüşlerse bu çok ağır olur. Ben dayanamam.
Memati öldüklerini gör, ondan sonra ağla. Hep birlikte ağlarız.
Ben hep kendimin öleceğini düşündüm. Hiç başka türlüsünü düşünmemiştim usta.
Bir yolda gidiyoruz. Bu yolda dönenler de olacak, ölenler de olacak.
Artık bizden ne dönen olsun ne de ölen usta. Döneceksek hep birlikte dönelim, öleceksek de hep birlikte ölelim. Ben yaşayıp geride kalıp yas tutacak adam değilim.
Kimin ölüp kimin kalacağına biz karar vermiyoruz. Bizim davamız bizden büyük. Bizden önce de bu dava için çok can verildi. Bizden sonra da çok canlar gidecek. Yeter ki davamızdan vazgeçmeyelim. Kimse bizim canımızı alamaz, canımızı yakamaz. Sen içini ferah tut.
Ölmemişler midir diyorsun usta? Hadi be çocuklar.
Galiba vururken omzum çıktı.
Gel yerine takalım. Ceketini çıkar. Canın yanacak. Dayanabilecek misin?
Dayanırım.
Aferin. İyi iş çıkardın. Artık çok dikkatli olman gerekiyor. Polat Alemdar senin peşini bırakmaz.
Cevherim, anlat yaptıklarınızı. Brief ver.
84 kişi yolda sürükledik dayı.
Güzel.
Ellerinden çantalarını aldık.
Güzel.
Ceman hasılat 40 milyar.
Güzel. Ya Cevherim, koca karılar çantalarında o kadar para mı taşırlarmış?
200 milyonluk basıldı banknot yükseldi ya dayı.
Mahpustaydım. Güzel, çevir. Valla güzel.
Yaptığın eylem bu mu Zaza?
Yeni çıktık İskender Bey. Hele dur. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yavaşı hızlısı yok. Uğraşma bu küçük işlerle. Yapacaksan adam gibi bir iş yap.
Söz misal.
Misalini sen bulursun artık. Ben bir süre ortalıkta olmayacağım. Gündemi değiştir, peşime düşmesinler.
Bu memlekette gündem değiştirmekten daha rahat ne var? <laughs> Mücevher Hanım için de çok üzüldüm.
O kim?
Lo kızın yok mu? Böyle çok, böyle şey ha. Yani sen diyorsan, yani sen yokken ben sıhhatiyle ilgileneyim.
Yurt dışına götürülecek. Ben burada yokken kızımı rahat bırakmazlar.
Ha.
Benim anlamadığım, sen devletsin. Devlet ne zamandan beri saklanır oldu?
Kurtlar kocayınca bir maden ocağı varmış. Turan Kaçkar rica etti.
Kaşgar dediğin o antibiyotikçi değil.
Ha, o. Fabrikasının yakınındaymış. Rahatsız oluyormuş.
İskender Bey, bu iş sana bana geldiğine göre altında başka madenler yatıyor ha.
Ben de sana onu söylüyorum Zaza. O işin altını kurcala. Git madene çök. Başka yerler varsa onlara da çök. Turan hiçbir zaman beni satamasın.
Cevherim,
Buyur dayı.
adresi tas tamam alalım.
Emredersin dayı.
Şu sakalını da kes artık.
Sen bir daha devletin başına geçtiğinde söz keseceğim. Ama şimdi yastayam ha. Üzüntüm büyük.
Vedo yok dedimse yok. Benim kimseye koruma verecek adamım yok. Devirde mafyalık devri değil.
Mafyayla ne alakası var Şemo? Madenin sahibi benim Rusya'dan arkadaşım. Zengin bir herif musallat olmuş buna sat sat diye. Satmak istemiyorlar. Güvenlik şirketine gidip paralarını onlar yiyeceğine biz paralarını yiyelim.
Oğlum bizim bir şey yapmamız için ideolojik bir zemin olması lazım. Ben şimdi çocuklara ne deyip yollayayım ha?
Kompradorlar emekçinin yerine çökmüş. Gidip emekçi arkadaşlarımıza yardımcı olacağız.
Ulan maden sahibi emekçi mi oluyor Vedo?
Adam ekmeğini taştan çıkarıyor. Tabii emekçi.
Yok oğlum yok, unut bu işi. Altında kim bilir kim vardır, ne vardır.
Altında maden var diyorum. Niye anlamıyorsun? Başka bir şey yok.
Yok yok yok. Ulan sen laftan sözden anlamaz mısın ha?
O zaman belediyeye gidip şikayet edecek ruhsatsız içki veriyor diye.
Geç şikayet et lan.
Devrimcilere de derim ki sahte rakı içiriyor bu size. İçkiye su katıyor bu.
Ulan sen beni bitirecek misin ha?
O zaman söyle kim kim madene gidelim? Senin gelmene bile gerek yok. Ben hallederim.